Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think that makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think that makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni bir videoyla tekrar birlikte olacağız inşallah. Yeni bir fikirle geldim size arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Çocuklarımıza, maske sevmeyen çocuklarımıza sevdirebileceğimiz böyle maskesinin arkasına hem ağzından düşmemesi için küçük çocuklarımızın ağzından, kulaklarından çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle acıtmayacak, yumuşacık örgüden yapabileceğimiz böyle ayıcıklı, çok şirin mi şirin bir model yaptım arkadaşlar. Benim iki tane manevi torunlarım var. Onlara yaptım. Size de bir fikir olsun inşallah arkadaşlar. Bakın birine böyle yaptım, birine böyle. Kulaklarına biraz, yanaklarına düğme diktim. Hem biraz geniş olsun diye yanak yaptım şuralarına arkadaşlar. Umarım siz de çocuklarınıza, torunlarınıza ben gibi yaparsınız. Çok mutlu edersiniz, sevindirirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı size anlatacağım, göstereceğim inşallah. Yine elimde bulunan ipleri sizle değerlendiriyorum işte arkadaşlar. Orta kalınlıktaki iplerimle yine elimde bir numara şişim var, şey tığım var arkadaşlar. Onunla nasıl yaptığımı bu modeli size anlatmaya çalışacağım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen yuvarlayacağım için çok büyütmüyorum. Arada boşluk kalmasın diye. Şimdi hemen buraya böyle batarak tığımı başına dolamadan sık iğne yapıyorum hemen ilk sırada arkadaşlar. Siyah olduğu için belki görmede biraz zorlanacaksınız ama aynısı olsun istedim. dört zincirin etrafını böyle dolandırıyorum. Sayı hiç önemli değil. Eliniz gevşek olur, sık olur. Sayı vermeyeceğim arkadaşlar.
dört zincirimin etrafını dolandırdım. Başladığım yere getirdim. Buraya bağladım arkadaşlar. Tekrar ikinci sırama batarak yine buraya bazı yerlerine iki batıyorum arkadaşlar. Bir tek batıyorum. Bir çift batıyorum. Bir tek batıyorum arkadaşlar. İkincisine çift batıyorum. Ayımızın, ayıcığımızın burnunu oluşturmak için bir tek bir çift, bir tek bir çift. Eliniz çok sıkı olur. Ee, iki defa da çift batabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Önemli olan burnunu düzgün yapabilmekte. Şimdi bu iki sırada bitiriyorum arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım bunu. Biraz daha küçük yapacağım. Ayıcığımızın burnunu bitirdik. Şimdi krem rengi ipimle etrafını burada olduğu gibi trabzanlarla dolduracağım. Hiç sayı önemli değil arkadaşlar. İlk bulduğum boşluğa batıyorum. Bir zincir yapıyorum arkadaşlar. İki zincir, yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Hemen başlıyorum artık. Hemen onun yanındaki boşluğa batıyorum. İki defa da ikili trabzan yaparak, iki defa da çekerek ikili trabzanları yaparak devam ediyorum sırama. Burada da öyle bir, bir, bir tek trabzan, bir ikili, bir çift batarak, bir tek bir çift batarak yapabilirsiniz. İsterseniz iki tane yan yana da çift batabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan marullanmaması ve kasmaması. Bir böyle bakıyorsunuz. Nerede çift batmanız gerekiyorsa oraya batıyorsunuz arkadaşlar. Sayı bunda hiç önemli değil. Çünkü her elden ele değişebiliyor.
Şimdi buraya bağlıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Bakın dolandırdım, bitirdim. Şimdi bir sıra daha yapacağım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Yine iki defa da çekiyorum arkadaşlar. Gerektiği yerde bir birli bir tekli çift batarak sıramı tamamlayacağım. Buradaki sıramı da. Hep ikili trabzan yaparak bu sıramızı dolandırıyoruz. Ya bunu arkadaşlar çocuk battaniyelerine, bebek battaniyelerinin ortasına yaptığımız ayıcıklar. Yani bunun kenarına kare yaparak battaniye de yapabiliyoruz. Bu örneği bilenler biliyor zaten. Bilmeyenlere fikir olsun arkadaşlar. Benim torunlarım çok sevdiler. Umarım sizinkiler de severler.
Sıramızı tamamladık. Bakın, bitirdik sıramızı arkadaşlar. Şimdi hiç ipimizi koparmadan hemen şu kulağımızı yapıyoruz. Şunu iki, üç yapıyorum. üç zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Tekrar ön yüzünü çevirip buradan zincirle yine iki defa da ikili trabzanlar yaparak arkadaşlar kulağımızı oluşturuyoruz. Ben burayı yedi tane doldurdum. yedi tane ikili trabzan yaptım. Artık siz büyüklüğünü, küçüklüğünü isterseniz sekiz, on yapabilirsiniz. Daha uzun çekebilirsiniz arkadaşlar. Üçlü trabzan yapabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi yaptım. sekizinciyi de şöyle iki zincir yapıp aşağı doğru ineceğim. Kulağımızı oluşturdum. Bakın. Şimdi tepeden her trabzanın arasına birer ilmek alarak sık iğne yaparak kafasından öbür kulağına doğru gidiyorum arkadaşlar. Buraya da tahmini aralığında ben ayarlıyorum arkadaşlar. Tamamen siz ayarlıyorsunuz artık bundan sonra. Bakın, ayıcığım küçük olduğu için bence bu aralık yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili trabzan bırakıyorum. Şimdi bunu da aynı yön örmek için tığımı başına bir tane doluyorum arkadaşlar. bir, iki bırakıyorum. Üçüncüye batıp buradan bir, iki, üç defa da çekiyorum. Şimdi buradan doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine ikili trabzan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizincime iki zincir çekiyorum. Sekizinciyi de buraya batıyorum arkadaşlar. Bakın kulaklarını bitirdim. Buradan bunu kaybetmek istiyorum arkaya. Bakın kulaklarını yaptım. Şimdi düğme dikmem için yanak yapmam gerekiyor. Düşündüm şu arkaya dike-, dikeyim düğme görünmesin diye ama bu ipler olmayacak. Şuraya da küçücük hemen ikili trabzandan yanak yaptım arkadaşlar. Buna da bir iki tane yanaklarını yapayım. Oraya düğmelerini dikelim. Hemen kulaklarının alt kısmına küçücük şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Şuraya şöyle bir, iki, üç, dört ilmek bırakıp buraya da ikili trabzanlar yaparak dört tane yapmış oldum buraya. Hemen kulağının kenarına. Kulağının alt kısmına buraya yanağına düğme dikeceğim.
Şimdi bir iki boşluk bırakıyorum. Öbür tarafta ne yapmışsam aynısını yapacağım arkadaşlar. Onun için bir iki tane boşluk bırakmışım orada. Burada da aynı yapacağım. iki, üç, dördüncüyü de kenarına inerek burada bitiriyorum. Buralara maskemizin düğmelerini dikeceğim buraya. Bakın. Şimdi gözlerini, burnunu, ağzını yapacağız. Şimdi gözlerini yapalım. Arkadaşlar ben mavi beğendiği için benim oğlum, torunum, ben maviyle bu renkle yaptım. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz tabii ki. Bunu arkadaşlar böyle ipi buradan geçirdikten sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Bunu hemen şu ilk baştaki ipimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa dolayıp bunu buradan biraz gevşek doluyoruz arkadaşlar. Buradan böyle geçirttiriyor, çıkarttırıyoruz arkadaşlar. Elim terlediği için normalde kolay çıkıyor ama bakın buraya böyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın tam hemen kulağının Buraya gözünün bir tanesini yapıyoruz. Bakın. Buradan gözü oynamaması için arkadaşlar buraya sıkıştırıyoruz bunu. Bir tane ilmek yapıyoruz şöyle. Burada kalıyor. Şimdi bunu hiç ipimizi koparmadan karşıya geçiriyoruz. Koparıp tekrar tüyüm de atabilirsiniz arkadaşlar. Ben koparmak istemedim. Yine buradan şu kulağının hemen uç kısmına buradan çıkarttırıyoruz. Yine tığımızı, şey iğnemizi böyle bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle, hiç zor değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane doluyoruz arkadaşlar. Böyle çok gevşek bir şekilde böyle sıkıştırıyoruz. Bakın hemen kenarına batıyoruz. Oynamaması için bu gözümüzü, fazla ipimizi buradan şöyle çıkarttırıyoruz eğer fazlalık olursa arkadaşlar. Bakın böyle buraya böyle ilmek atıyoruz. Burada kesiyoruz. Gözümüz oluştu. Bakın şimdi burnumuzu yapalım. Burun da aynı arkadaşlar. Tam iki gözümüzün ortasından çıkartıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa doluyoruz iğnemize. Benim iğnem etamin iğnesi arkadaşlar.
Bakın, burnunu buraya kondurduk. Bakın. Şimdi ağzını buradan böyle bir batıyoruz. Tekrar buradan böyle batıyoruz. Tekrar bir geriden alıp tekrar buraya batıyoruz arkadaşlar. Bakın, gülümseyen güzel bir ayıcık oldu. Bakın, çok şirin bir ayıcığımız oluştu. Şimdi kulaklarını arkadaşlar düğmemizi dikelim. Ben yine siyah düğmem vardı elimde. Onları kullanacağım. Bence siyah düğme de yakıştı. Öbür yanağına da öbür düğmemizi dikelim.
Bakın çok şirin bir ayıcığımız oldu. Arkadaşlar bakın ördüm, bitirdim. Bakın maskemize geçirdim. Çok şirin, çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar. Bakın çocuklarıma da geçirdim. Dön anneanneciğim bak. Bakın. Çok da güzel oldu. Çok beğendim. Daha değişik hayvan figürleriyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım siz de değerlendirirsiniz. Siz de yaparsınız. Anneanneciğim bir şeyler söyleyecek misin?
Anneannemin kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.